Merhaba kıymetli dinleyiciler. Bugün sizlerle İslami Finans ve Türkiye'de Katılım Bankacılığı konusunu işleyeceğiz. Öncelikle İslami İktisat ve İslami Finans konusuyla başlayacağız. İslami İktisat, iktisadi sorunlara İslami açıdan yaklaşılması anlamına gelmektedir. Daha dar anlamı ile İslami normlar ile iktisadi realiteler arasındaki ilişkiyi ele alan bir yaklaşımdır. İslami düşüncenin temel referans kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an, piyasaların varlığını kabul etmekte ve ticaret sözleşmelerine büyük önem vermektedir. İslami iktisadi sistemde amaç, kredi mekanizmasından uzaklaşarak ortaklık anlayışına doğru geçmektir. Risk paylaşımı, İslami finansal sistemdeki çeşitliliğin özüdür. İslami finans temel olarak risk paylaşımı üzerine kurulan ve faiz temelli borçla finansmanı yasaklayan bir finansal sistemdir. Bu sistemde finansal aracılık ve bankacılık sisteminin iki temel bileşeni vardır. Bunlardan birincisi yüzde yüz zorunlu rezerv oranı ile mevduat kabul edilen bir bankacılık sistemidir. Mutlak rezerv bankacılığı olarak da bilinir. Bu sistem ilk olarak geleneksel bankacılık sisteminin kredi yaratma kapasitesini sınırlandırmaktadır. İkinci olarak ise kâra ve zarara ortak olma yoluyla vade sonunda nominal bir değere ait bir garantisi olmayan yatırım bileşenidir. İslami finansal sistemin belli başlı prensipleri şunlardır. Birincisi faiz yasağı. Sistemde sabit ve önceden belirlenmiş bir faiz oranı ödemesinin olmamasıdır. İkincisi ortaklık. İslami finansal usulleri ile çalışma tarzının kar-zarar ortaklığına dayanıyor olmasıdır. Üçüncüsü yatırım amaçlı mevduatlar. Yatırılan mevduatların sermaye değeri garanti edilemez. Bankalar kötü yatırım kararları verebilir. Bu da yatırım mevduatlarının tamamının ya da bir bölümünün kaybolmasına neden olabilir. Dördüncüsü vadesiz mevduat. Finansal sistemde istendiğinde çekilebilen ve emniyet için bankaya yatırılmış mevduatlara ekstra bir ödeme yapılmaz. Beşincisi risk paylaşımı. Hem finansörün hem de girişimcinin kâra olduğu kadar zarara da ortak olması gerektiğini belirten en önemli ilkelerden birisidir. Maddilik, finansal işlemlerin reel ekonomi ve doğrudan ya da dolaylı olarak bağlantılı gerçekleşmiş olması gerek, gereklidir. Bu ilkeler bize göstermektedir ki yapılacak olan herhangi bir finansal işlemde İslam hukukuna uyulması gerekmektedir. İslami finans endüstrisi piyasada yerini almak adına İslam dinini ve hukukunu dikkate alarak kendi yapısını ve çevresini oluşturmuştur.
İslami finans ve İslami bankacılık sistemi ile ilgili çalışmalarda yapılması gereken en önemli işlerden birisi adaptasyon değil inovasyon olmalıdır. İslami finansın Türkiye'de en bilinen örneği katılım bankalarıdır. Katılım bankalarının en önemli katkıları bazı insanların faizden sakınması nedeniyle atıl duran ve mali sisteme girmeyen fonları iktisadi hayata kazandırmış olmalarıdır. Finans piyasasında katılım bankalarının payının artması ekonomik büyümenin lehinedir. Türkiye'deki serüvenine bin dokuz yüz seksen beş yılında başlayan katılım bankaları yurt içi pazar paylarını gittikçe artırmaktadırlar. Şimdi ise katılım bankacılığının Türkiye analizini işleyeceğiz. bin dokuz yüz seksenli yıllarda İslam ve piyasa ekonomisi arasında uyum olduğu düşüncesine inanılmış, Turgut Özal'ın da gayretleriyle Özel Finans Kurumları adı altında İslami Finans Kurumları ortaya çıkmıştır. Katılım bankacılığının teorik arka planına bakacak olursak, dünyada büyük bir gelişim sürecine giren faizsiz bankacılık bin dokuz yüz yetmişli yıllarda pratiğe aktarılmış olup ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Mısır'da uygulama alanı bulmuştur. Faizsiz bankacılık adı altında yaygınlaşan katılım bankaları başlangıçta Müslüman ülkelerde faaliyet gösterirken bugün farklı ihtiyaçların karşılanması noktasında tüm dünyada önem arz eden bir işlevsellik kazanmıştır. Ülkemizde katılım bankaları özellikle iki bin bir yılından sonra büyük bir ivme kazanmış olup ticari bankalar ile rekabet edebilir hale gelmiştir. Bunda katılım bankalarının Bankalar Kanunu'na tabi ve ticari bankalar ile mevzuat bakımından eşit haklara sahip olmasının büyük bir etkisi vardır. Paradan para kazanmaya faiz denilir. Bankalar parayı bir mal gibi kiraya alır verirler. Elde ettikleri gelirleri ise mevduat sahiplerine kira bedeli olarak dağıtır ve arta kalan kısmı da kira bedeli olarak yani faiz olarak kazanır. Bu prensipler çerçevesinde çalışan bankalara konvansiyonel bankacılık denir. Konvansiyonel bankacılık farklı olarak katılım bankacılığı faizsizlik esasına göre çalışır. Katılım bankaları nakit finansman sağlayamazlar. Katılım bankalarının fon kullandırma yöntemlerinin bazılarını şu şekilde ifade edebiliriz. Bunlardan birincisi mudaraba. Mudaraba emek sermaye ortaklığıdır. Yani bir tarafın emeğini, bilgisini ve tecrübesini ortaya koyması, diğer tarafın ise sermayesini ortaya koyması sonucunda gerçekleştirilen ortaklıktır. Mudaraba işlemi, Ar-Ge giderlerinin fazla olması, karşılaşılabilecek iş riskinin büyüklüğünden dolayı İslami bankalarda daha az kullanıldığı görülmektedir.
İkincisi müşareke. Bu ise sermaye ortaklığıdır. Bir işletmenin sermayesine katılma şeklinde açıklanmaktadır. Günümüzde müşarekenin yaygın olarak kullanılmamasının nedeni bu finansman yönteminin tamamen güvene dayanıyor olmasıdır. Uygulayıcıların İslami banka olması ve bankaların güvene dayalı iş yapmamaları sisteminin yaygın olarak uygulanmamasının temel nedenidir. Üçüncüsü murabaha, kurumsal finansal desteği. Murabaha, İslami finansman yöntemleri arasında en sık kullanılan yöntemlerden birisidir. Alıcı ve satıcının aralarında anlaştığı bir malın fiyatının üstüne eklenen belirli bir kâr marjıyla oluşan bedelin ödenmesinin alıcı tarafından direkt olarak satıcıya satılması işlemidir. İcare, müşterilerin ihtiyaç duydukları menkul veya gayrimenkulün katılım bankaları tarafından satın alınarak kiraya verilmesiyle gerçekleşen fon kullandırma yöntemidir. Sonuncusu ise sukuk, İslami senet, menkul kıymetleştirmenin fiilen onaylanması anlamına gelmektedir. Sukuk yönteminin temel kuralı senetlerin fiziki varlıklara dayandırılmasıdır. Katılım bankalarına yapılan bazı eleştiriler şunlardır. Katılım bankaları, esas faaliyet göstermesi gereken yatırımları finanse eden fonların kullandırılması yerine daha az risk taşıyan ve uygulama kolaylığı sağlayan fonların kullandırılması. Merkez Bankası'nın katılım bankalarında olduğu zorunlu karşılıklara faiz ödemesi. Diğer bir eleştiri ise katılım bankalarının dağıttığı kar paylarının her ne hikmetse faiz oranlarına yakın olması. Katılım Bankası dünyada sağlam bankacılık modeli olarak da adlandırılmaktadır. Öyle ki iki bin sekiz krizinin yıkıcı etkilerinden en az etkilenen finansal alanlardan biri de katılım bankacılığıdır. Şimdi ise dünyada ve Türkiye'de katılım bankacılığının tarihsel gelişimini inceleyeceğiz. Dünyada hac görevlerini yapmak için şehir dışına çıkan insanların değerli eşyalarını güvenilir din adamlarına bırakmasıyla, din adamlarının da bu eşyaları ihtiyaç sahiplerinin kullanımına sunması ile başladığı düşünülen ilk bankacılık faaliyetleri, günümüzde fatura ödeme, çek düzenleme gibi birçok farklı işlemin yapıldığı kurumlar haline gelmiştir. Türkiye'de katılım bankacılığı, dünyada faizsiz bankacılık veya İslami bankacılık olarak da adlandırılmaktadır. Katılım bankacılığı, İslami ilkelere göre geliştirilmiş olan faizsiz bir finans sisteminin uygulanmasıdır.
İslami finans sisteminin faizsiz bir temele oturtulmak istenmesinin nedeni İslam'ın faizle ilgili yasaklarından kaynaklanmaktadır. Bu doğrultuda katılım bankacılığı sistemi de İslami finansman ilkelerine dayanmaktadır. İslami finans ile geleneksel sistem arasındaki en temel fark, İslami finans sisteminde işlemlerin faizsiz olması ve nakit finansmanın sağlanmasının eksikliğidir. bin dokuz yüz altmış üç yılına gelindiğinde ise Mısır'ın Mit Gamr kasabasında dünyadaki ilk faizsiz bankacılık sistemi kurulmuştur. Dünyada İslami bankacılık olarak adlandırılan faizsiz finans sistemi, Türkiye'de ise laikliği zedeleyici kaygıları nedeniyle ilk olarak özel finans kurumları olarak isimlendirilmiştir. bin dokuz yüz seksen beş yılında ilk olarak özel finans kurumu olarak kurulan Albaraka Türk'ten sonra bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kuveyt Türk, bin dokuz yüz doksanda Anadolu Finans, bin dokuz yüz doksan beşte İhlas Finans ve bin dokuz yüz doksan altı yılında Asya Finans takip etmiştir. iki bin dört yılında yapılan yasal düzenleme ile özel finans kurumları katılım bankası unvanını almışlardır. iki bin beş senesine kadar olan süreç, faizsiz katılım bankacılığının Türkiye'deki kuruluş dönemi olarak kabul edilebilir. Katılım bankacılığının esas amacı, ekonomiye çeşitli nedenlerle katılamayan finansal değerleri yastık altından çıkararak yabancı sermaye ile birlikte faizsiz finansman esasları çerçevesinde milli ekonomiye kazandırmaktır. Türkiye'de iki bin on beş yılında Ziraat Katılım ve iki bin on altı yılında Vakıf Katılım olmak üzere faizsiz finans faaliyetlerini yürüten iki adet kamu bankası kurulmuştur. iki bin on beş yılında ise iç güvenlik sebebiyle Bank Asya kapatılmıştır. Türkiye'deki katılım bankalarının sektörel analizi şöyledir. Türkiye, Malezya, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt ve Katar gibi ülkeler yüzde seksen yedi nokta yedi gibi büyük bir payla sektörün öncü ülkeleridir. Nüfusunun yüzde doksan dokuzu Müslüman olan Türkiye'nin otuz dört yıllık faizsiz finans geçmişi bulunmaktadır. Tablo birde Türkiye'deki katılım bankalarının kuruluş yılları ve faaliyete geçtikleri yıllar gösterilmiştir. İlk kurulan katılım bankası Albaraka Türk'tür. Ancak tamamen yerli sermaye ile kurulan ilk Türk İslam Bankası Anadolu Finans'tır. Türkiye Finans Katılım Bankası, Anadolu Finans ve Family Finans'ın birleşmesiyle kurulan ve isim değişikliğine uğramış bir katılım bankasıdır. Şu anda faaliyeti sona eren katılım bankaları ise Anadolu Finans, Family Finans, İhlas Finans ve Bank Asya'dır.
Günümüzde ise Albaraka, Kuveyt Türk, Türkiye Finans, Vakıf Katılım ve Ziraat Katılım olmak üzere beş farklı katılım bankası faaliyeti yürütmektedir. Bu kurumların iki bin on altı yılı itibariyle Türkiye'deki bankacılık sektörü içindeki payı beş nokta bir iken uluslararası faizsiz finans sektörü içindeki varlık payı ise beş nokta beş düzeylerinde gerçekleşmiştir. Sektöre yakın zaman içerisinde Halk Bankası ve Etibank gibi yeni bankalar da katılmıştır. Türkiye'deki faizsiz finans sistemi kurulduğu ilk yıllardan itibaren özellikle siyasi, ekonomik gibi iç unsurlar nedeniyle büyüme trendini bir türlü yakalayamamıştır. iki bin on iki iki bin on altı yılları arasında katılım bankaları toplanan fon, kullandırılan fon, toplam aktif ve öz varlık miktarı sürekli olarak artmıştır. Genel olarak katılım bankalarının finansal verilerinin yıllar itibariyle artmasına karşılık sektörel paylarının düşmesinin nedeni on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç darbe operasyonları ile başlayan süreçte FETÖ örgütünün ekonomik ayağını oluşturan Bank Asya'nın tasfiyesi önemli bir yere sahiptir. iki bin on altı yılı oranları katılım bankalarının sektörün gerisinde büyüme oranlarını gerçekleştirdiğini göstermektedir. Katılım bankalarının iki bin on iki iki bin on altı yılları arasında elde ettiği net kar verileri incelendiğinde Bank Asya'nın tasfiyesinin gerçekleştirildiği iki bin on dört ve iki bin on beş yılları arasında hızlı bir düşüşün yaşandığı görülmektedir. Ayrıca yeni kurulan Ziraat Katılım Bankası'nın yaptığı bir yıldan uzun yatırımlarda iki bin on dört iki bin on beş yılları arasında sert düşüşün nedenleri arasındadır. Katılım bankalarının kar payı incelendiğinde ise net kar oranlarının dalgalanmasında konvansiyonel bankacılığın hızla büyümesi oldukça önemlidir. Bir sektörde çalışan kişi ve şube sayısının incelenmesi, ilgili sektörün gelişimi hakkında önemli bilgiler vermektedir. Katılım bankalarının iki bin dört iki bin on altı yılları arasında şube ve personel sayısı incelendiğinde iki bin on dört ve iki bin on altı yılı hariç her yıl personel ve şube sayısının arttığı görülmektedir. iki bin on dört yılında Bank Asya'nın küçülmesinden dolayı işten çıkarımlar toplam personel sayısının düşmesini sağlamıştır. iki bin on beş yılında ise yeni açılan Ziraat Katılım personel alımı yapınca katılım bankalarının personel sayısı yüzde bir nokta yedi oranında artmıştır. Önümüzdeki yıllarda Vakıf Katılım, Ziraat Katılım, Halk Katılım ve Emlak Katılım bankalarının faaliyetlerini arttırması veya başlaması ile faizsiz finans sektöründe istihdam edilen birey sayısının yüzde otuz ila yüzde kırk arasında artacağı düşünülmektedir.
Katılım bankaları ile klasik bankalar arasındaki farklara bakacak olursak, İslami finansı konvansiyonel finanstan ayıran beş temel prensip vardır. Bunlardan birincisi faiz yasağı, ikincisi risk ve belirsizlik yasağı, üçüncüsü uyuşturucu, alkol, silah, domuz ürünleri gibi İslam'da yasak ve haram olan maddelere yatırım yapma yasağı, dördüncüsü kar zarar paylaşım prensibi, beşincisi ise tüm ticari işlemlerin arkasında somut bir ticari varlığın ve gerçek bir ekonomik işlemin olması gereğidir. Katılım bankalarını klasik bankalardan ayıran en önemli husus fon toplama ve kullandırma yöntemlerindeki farklılıklardır. Katılım bankaları hem fon toplama hem de fon kullandırırken faiz yerine kar ve zarar ortaklığı esasına göre faaliyet göstermektedir. İslam'ın helal haram ölçütlerine uyulması şarttır. Bu kurumlarda işlemlerin İslam'a uygunluğunu denetleyecek heyetler bulunmakta ve faaliyetlerini Kur'an ve sünnete uygunluğunu sağlamaktadır. Ancak klasik bankalarda İslam hükümlerine uyumluluğa dikkat edilmemektedir. Klasik bankalarda paradan para kazanılması düşüncesi hakimdir. Dolayısıyla ticareti yapılan unsur paradır. Katılım bankalarında ise ticareti yapılan şey maldır. Bu bankaların mal ve hizmetleri aracı kılması ve emek faktörü üzerine inşa edilmesi üretimi desteklemekte ve ekonomiye fayda sağlamaktadır. Bir sonuca bağlamak gerekirse, İslami ekonomi uygulaması olarak İslami finans ve katılım bankacılığı dünyada ve Türkiye'de son otuz yılda gelişmeye başlayan bir alandır. İslami finansın para ve sermaye piyasalarındaki temel aracı kurumu katılım bankalarıdır. Türkiye'de iki bin on yedi yılı sonu itibariyle özel ve kamu olarak toplamda beş adet katılım bankası bulunmaktadır. Bu bankaların Türk bankacılık sistemi içinde yeri değerlendirildiğinde fon kaynak yapısı, fon kullanım yapısı ve toplam aktifleri içerisinde oranlarının yıllar itibariyle yüzde beş ila altı civarında dalgalandığı görülmektedir. Bu veriler nüfusunun neredeyse tamamına yakının Müslüman olduğu bir ülkede İslami finansın henüz emekleme dönemini yaşadığını göstermektedir. İslami finans, dünyada ve Türkiye'de gelişmeye oldukça açık bir alan olarak değerlendirilmektedir. Bunun yanında adaptasyondan ziyade inovasyon ihtiyacı, pratisyenler ve teorisyenlerin dirsek temasını sıkılaştırmasını gerektiren bir süreç ortaya koymaktadır.
Şimdi ise son olarak sizlerle iki bin on dokuz yılının ilk çeyreğinde katılım bankacılığı sektöründeki toplam net karın ne kadarını hangi banka almıştır bunu inceleyeceğiz. Albaraka yüzde beşini, Vakıf Katılım yüzde onunu, Ziraat Katılım yüzde yirmisini, Türkiye Finans yüzde on altısını, Kuveyt Türk ise yüzde kırk dokuzunu yani büyük bir kıs-, kısmını kapsamaktadır. Bugün sizlerle İslami Finans ve Türkiye'de katılım bankacılığını inceledik. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.